Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Bütün yaşamımızı adadığımız ve peşinden sürüklendiğimiz bir kavram var. Sevgi. Şimdi cümlede bir kavramdan bahsedildi ve o kavram daha sonra açıklandı. Açıklamalardan ve örneklemelerden önce daima iki nokta kullanılır. Burada iki noktanın kullanılması doğru. Ayrıca bir kavramdan bahsedildi ve kavram burada ifade edildi. Yani ifade tamamlandı. Cümlenin sonunda noktanın kullanılması da doğru. Edebi metinler, deneme, makale, anı, sohbet ve köşe yazısı gibi öğretici metinlerden birçok bakımdan ayrılır. Şimdi ayrılır cümlenin yüklemi, yükleme sorulacak kim ya da ne sorusu bize özneyi verir. Bu yükleme ne sorusunu sorduğumuzda edebi metinler cevabını alırız. Burası da özne. Dikkat ederseniz özneden sonra noktalı virgül kullanılmış. Şimdi bir cümlede özneden sonra virgül de kullanılabilir, noktalı virgül de kullanılabilir. Özneden sonra eş görevli ifadeler varsa ve bunların arasında virgül kullanılmış ise özneyi bu eş görevli ifadelerden ayırmak için artık özneden sonra virgül değil noktalı virgül kullanırız. Böyle bir durum söz konusu değil ise özneden sonra virgül kullanırız. Şimdi dikkat ederseniz özneden sonra deneme, makale, anı, sohbet ve köşe yazısı gibi öğretici metinler denmiş. Yani eş görevli ifadeler sayılmış. Bunların arasında virgül var. Virgülün kullanılması doğru. Dolayısıyla artık özneden sonra virgül değil noktalı virgül kullanılmış. Yani burada da bir hata yok. Bunu da geçtik. Cümle anlamca tamamlanmış. Cümlenin sonunda nokta var. Burada da hata yok. Yani bu cümlede de problem yok. Bunu da geçtik. Bazı sanatçılar bir eseri olgun hale getirebilmek için 10-15 yıl beklemişlerdir. Arkadaşlar cümle içinde geçen ve belirsizlik bildiren sayılar arasında asla ve asla kısa çizgi kullanılmaz. Burada kısa çizgi kullanılarak bir hata yapılmış. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği olur. Diğer seçeneklerimize bakalım. Şiir sözden ziyade müziğe yakın bir sanat dalıdır demiş bir şairimiz. Şimdi burada bir alıntı cümle var. Alıntı cümleler tırnak içinde verilebilir, verilmiş. Ve alıntı cümleler tırnak içinde verildiğinde bu cümlelerin sonunda uygun noktalama işareti kullanılır. Burada da nokta kullanılmış, sıkıntı yok. Ayrıca şiir bu alıntı cümlenin öznesi. Özneden sonra virgül kullanılmış. Burada da sıkıntı yok. Ayrıca temel cümle de şurada bitmiş. Cümlenin sonunda nokta var. Yani bu cümlede de hata yok. Bunu da geçtik. Şairin hayatının geçtiği yer olan Eskişehir'den çokça bahsettiğini biliyoruz. Tamamlanmış bir cümle, sonunda noktanın kullanılması doğru. Özel adlara satır sonlarında gelen çekim ekleri, burası bir çekim eki, kesme işaretiyle ayrılır. Bu ek bir yapım eki olsaydı arkadaşlar kısa çizgi ile ayrılırdı. Eskişehirli olsaydı bunu kısa çizgi ile ayırırdık. Çünkü bu bir yapım eki. Ama çekim eki olunca çekim ekini kesme işaretiyle satır sonunda özel addan ayırıyoruz. Yani burada bir hata yok. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.